Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldıklarımızı göstereceğim. Ben hemen aldıklarımızı getiriyorum. Evet arkadaşlar, aldım ve geldim. Arkadaşlar şimdi hemen gösteriyorum. Ayakkabıyı en son göstereyim. Şöyle hemen gösteriyorum. Arkadaşlar şöyle mor bir sivitim var. Sivit dediğimde yani ben sivitin <laughs> ne olduğunu bilmiyorum ki. Mor bir tişörtüm var diyelim biz buna. Şöyle şöyle koyalım. Arkadaşlar bu arada ben bunu çok sevdim. Böyle kedileri falan var ya hani. Çok güzel. Arkadaşlar burada da böyle hasır bağcıklı beyaz mavi çizgili. Ben bunu da çok beğendim. Şöyle şuralardan falan da kollarınızı geçiriyorsunuz böyle. Evet. Arkadaşlar şunu arkadaşlar bakın şöyle bir tane taytım var. Bunun üstünü de göstereceğim size. Şöyle kapşonlu bir üstü var onun da. Şöyle göstereyim. Şuraya koyalım. Evet. Böyle bir taytım var arkadaşlar. Bakın şöyle şuralarında yazılar falan var. Şöyle ayakkabının üstüne yayıyorum arkadaşlar. Ayakkabının üstüne. Arkadaşlar şöyle bir limonlu tişörtüm var. Bunun üstüne, bunun altına giymek için bir şey aldık. Ama tabii ki takım değil. Biz takım yaptık. Bakın şöyle. Bir taytım var. Bu arada bunun şöyle yeşil bir yazısı var nerede? Çok alakalı değil biliyorum ama <coughs> arkadaşlar boğazım takılıyor. Şöyle bir atletim daha var. Atlete benzeyen tişört şimdi arkadaşlar. Bunları şöyle şu tarafa koyalım. Promax'tan almışız. Şöyle.
Arkadaşlar bakın ben bu en çok beğendiğim alışverişimizde en çok beğendiğim ürün bu. Ayakkabım. Böyle simli arkadaşlar. Arkasında sim var. Buraları pullu. Şurası da pullu. Ay, simli. Arkadaşlar burada bir yer var. Orası çıkıyor mu çıkmıyor mu tam emin değilim. Böyle altında tırtıklı var. Elince çok şey yapıyorum. Hoşlanıyorum. Arkadaşlar şimdi ben bir kere giyinip geliyorum. Ya da birkaç kombin mi yapsam ne olsun? Arkadaşlar neyse o kadar çok vaktimi alır ki. O zaman ben bir tane şey yapayım. Hemen geliyorum. Kombin. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi taytımda gözükmesi için sandalyeye çıkacağım. İnşallah düşmem. Bacaklarım da ağrıyor zaten. Şöyle ayakkabılarım gözüksün. Oh, bacağım. Arkadaşlar böyle. Böyle oldu. Şöyle ayakkabılar. Ay Allah ay düşüyordum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.